Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üç nokta on iki Heist Ligi için üç tane güzel starter build'i tanıtacağım. Bir önceki Harvest Ligi'nde yaptığım videodaki gibi bu build'lerde fazla currency gerektirmeyen, özellikle Trade Ligi'nde rahatlıkla başlayabileceğiniz build'ler olacaktır. Bu build'leri de rahatlıkla orta üst seviye maplere kadar ilerleyebilirsiniz. Bir dahaki karakteriniz için currency kasabilirsiniz. Ama dilerseniz de yine bu karakterleri geliştirerek endgame'de de kullanabilirsiniz. Build'leri tanıtmaya hemen başlayalım. İlk build'imiz Cleave Champion olacak. Yüksek armor, damage mitigation ve fortify scaling sayesinde tanky, buff effect ve impale scaling sayesinde de yüksek D P S olan bir build'dir. Silah olarak iki slotumuzda da oldukça ucuz olmasına rağmen bizi Uber Elder'a kadar taşıyabilecek bir silah olan Ichimonji kullanıyoruz. Bu silahın ortalama damage ve yüksek attack speed'i dışında bütün buff'ları etkileyen ten percent increased effect of buffs on you statı karakterimizdeki hem ofansif hem de defansif buff'ların etkisini toplamda yüzde yirmi arttırıyor ve böylece de çok daha yüksek D P S olan silahlardan bile daha etkili olmasını sağlıyor. Helmet slotunda öncelikle Life ve Resistance, sonra da Strength ve Armor statlarına öncelik veriyoruz. Eğer alabilirseniz yüzde on beş Cleave Attack Speed Enchant'ı da çok büyük fark yaratıyor. Chest slotunda başlangıç için Life, Armor ve Resistance olan bir Rare, Unique olarak yüksek Life için Belly of the Beast ya da Offense için Dareso's Defiance ve ilerisi için de Clear Speed'inizi arttırmak adına Explode modu olan bir Crusader Chest gibi seçenekleriniz var. Glove slotunda Life ve Resist haricinde Physical Damage to Attacks ve Attack Speed gibi modlar D P S'inize katkıda bulunacaktır. Botlarımızda Life, Move Speed ve Resist'e öncelik veriyoruz. Olursa Strength statı da yine güzel bir bonus olacaktır. Ring ve Amulet slotlarında Life ve Added Physical Damage to Attacks modları olmazsa olmaz. Bunların dışında kalan Resistance ve stat gereksinimlerinizi bu slotlarla tamamlayabilirsiniz. Ringlerde Steel Ring veya Vermilion Ring gibi güzel base'lerde iyi bir boost olacaktır. Belt slotumuzda da birkaç tane enteresan seçeneğimiz var. Defans için Soul Tether, Overleech efekti olan Immortal Ambition Keystone ile iyi bir seçim olacaktır. Ofans için Intimidate sağlayan Belt of the Deceiver veya da Abyssal Jewel koyabileceğimiz Life ve Resistance olan bir Rare Stygian Vise da yine seçenekler arasında yer alıyor. Gem linklere geldiğimizde ana skillimiz olan Cleave'i sırasıyla Brutality, Multi-Strike, Impale, Melee Physical Damage ve Ruthless gemleriyle supportluyoruz.
Pride, War Banner, Flesh and Stone ve Blood and Sand aura olarak güzel bir ofans balans dengesi sağlıyor. Blood Rage ve Ancestral Protector bize güzelce attack speed ve leech sağlıyor. Molten Shell ve Vaal versiyonunu defans olarak kullanıyoruz. Son olarak da Berserk, uzun boss battle'larda bir sonraki setup'la kazanacağımız Rage'i yüksek bir D P S boost'a dönüştürmemizi sağlıyor. Ekranda gördüğümüz Bladestorm setup'ı ile Berserk için Rage alıyoruz. Bloodstorm buff'ı bize attack speed veriyor. Life Gain on Hit bize ekstra sustain sağlıyor. Son olarak da Culling Strike sayesinde yüzde on H P'nin altına düşen bosslara tek atıyoruz. Son olarak Leap Slam, Faster Attacks, Blood Magic ve Endurance Charge on Melee Stun setup'ı ile gem linklerimizi tamamlıyoruz. Keystone olarak yüzde yüz hit chance için Resolute Technique ve gereksiz evasion'da armor'a çevirmek için Iron Reflexes kullanıyoruz. Skill tree'mizde Life, Armor ve Damage dışında build'imizin kullandığı mekanikler olan Fortify ve Impale Scaling node'larını alıyoruz. Tercihinize göre Damage veya Defense'ı arttırıp azaltabilirsiniz. Hatta dilerseniz Cluster Jewel bile kullanabilirsiniz. Önemli bir not olarak eğer ring veya amuletlerde Mana Leech modifier alırsanız şu gördüğünüz node'ları bırakıp dört tane skill point kazanabilirsiniz. Ascendancy olarak Unstoppable Hero ve Fortitude bize Permanent Fortify ve Increased Fortify efekt sayesinde güzel bir defans, Master of Metal ve Inspiration ile de ihtiyacımız olan ofansı sağlıyor. Özet olarak klasik melee oyun tarzını sevenler veya ilk defa denemek isteyenler için bu build çok iyi bir seçim olacaktır. Starter build olmasına rağmen currency ile çok güzel ilerleyen bir build'dir. Şahsen ben bu build'i Delirium Ligi'nde oynadım ve Awakening sekiz Sirus dahil neredeyse tüm content'i başarıyla tamamladım. İkinci build'imiz benim Harvest Ligi'ne başladığım build olan Ball Lightning Miner. Bu lige başlamak için en uygun build'lerden bir tanesidir. Özellikle boss kesmede çok az itemle çok iyi iş yapabilirsiniz. Bu build'in tek eksi yanı lig başında oldukça popüler olduğu için kullanmak isteyeceğimiz unique silah olan Tremor Rod ilk birkaç gün oldukça pahalı olacaktır. Ancak bu silah olmadan da iki tane rastgele rare silahla rahatlıkla işlevsel bir build'e sahip olabilirsiniz. Silah olarak neredeyse tüm mine build'leri için best in slot olan Tremor Rod kullanıyoruz. Patlayan mine'ları ikinci kez bir daha patlatmamıza yarayan stat ile hem damage'ımızı oldukça arttırıyor hem de mine atmaya daha az zaman harcadığımız için ataklardan da daha rahat kaçınabiliyoruz. Başta belirttiğim gibi ilk birkaç gün kırk beş elli kaos civarında olabilen bir silah olduğu için para biriktirene veya da fiyatı düşene kadar iki tane artı level of lightning spell modu olan Wand'da kullanabilirsiniz.
Helmet olarak sıradan bir Life ve Resistance helmeti başlangıç için oldukça yeterli olacaktır. Dilerseniz Devouring Diadem Unique helmeti ile hem artı level of Socketed Gem modu sayesinde Enlighten Gem'ini kullanarak manamızı arttırabilir, hem Feast of Flesh ile periyodik olarak etraftaki cesetleri patlatıp sustain sağlayabilir, hem de Eldritch Battery sayesinde tüm manamızı Mine ile rezervlesek bile diğer skilllerimizi rahatça kullanabiliriz. Chest olarak verdiği yüksek H P ile Kaom's Heart bir numaralı seçimimiz. Skill Tree'de çok yüksek life yüzdesine ulaşamadığımız için bu chest ile life eksiğimizi rahatlıkla kapatıyoruz. Tabii bunu alana kadar yüksek life ve resist olan herhangi bir rare chest'te de idare edebilirsiniz. Ancak ilk önceliğiniz bu olmalı. Çünkü dediğim gibi H P eksiğimizi kapatmamıza çok yardımcı oluyor. Bot seçimimiz yüksek life, movement speed ve verdiği yüzde on altı spell dodge sayesinde Atziri's Step olacaktır. Unique Ring olarak sadece içindeki gemin Elemental Equilibrium'u aktif etmesini sağlayan Malachite's Artifice, single target D P S'imizi oldukça arttırıyor. İçine Armageddon Brand koyup boss fight'larda bunu aktif ettiğimizde yüzde elli Lightning Resist debuff sağlıyor. Kalan bütün slotlarımızda da life alıp eksik resistlerimizi tamamlıyoruz. Sıkıştırabildiğiniz her slota damage modları da alabilirsiniz. Gem linklere gelince damage için Ball Lightning, Mine Damage, Inspiration, Minefield, Slower Projectiles ve Elemental Focus kullanıyoruz. Eğer auralarda Herald of Ice kullanıyorsanız Elemental Focus yerine farklı bir support kullanıp Freeze mekaniğini de kullanabilirsiniz. Auralarda Vaal skill olarak verdiği dodge için Vaal Grace, damage için de Wrath, Summon Skitterbots ve Herald of Ice auralarından iki tanesini kullanıyoruz. Hangilerini kullanacağınız tercihinize ve mananıza göre değişebilir. Yüksek level Enlighten ve Devouring Diadem kullanıyorsanız hem Wrath hem Skitterbots kullanıp aynı anda da Mine sınırına ulaşabilirsiniz. Single target'a yardımcı olması için Wave of Conviction ve Armageddon Brand, Endurance Charge için de Enduring Cry kullanıyoruz. Bu setup'ta Armageddon Brand'in Malachite's Artifice ringinin içinde olmasına dikkat edin. Son olarak Movement Skill için de Flame Dash, Arcane Surge, Smoke Mine ve Second Wind kullanıyoruz. Skill tree'miz klasik bir Mine skill tree'si olacaktır. Sağ tarafta Mine Damage ve Crit node'larını alıyoruz. Biraz da extra life için sol tarafa gidiyoruz. Ayrıca yakınlardaki Jewel Socket node'larını da tercihinize göre alabilirsiniz.
Ascendancy'de damage için Bomb Specialist ve Explosive Expert, defans için de Regen ve Blind veren Pyromaniac ve Born in the Shadows alıyoruz. Böylece build'imizdeki yüksek dodge'un yanı sıra uyguladığımız Blind bize ekstra yüzde elli miss chance sağlıyor ve de yüksek regen damage yediğimizde hemen can doldurmamıza yarıyor. Keystone olarak yalnızca Akrobatik ve Phase Acrobatic alıyoruz. Bunlar da bize hem atak hem spell dodge sağlıyor. Sonuç olarak geneli ucuz birkaç tane unique hariç hiçbir gear gereksinimi olmayan bir build olmasına rağmen birçok boss'u rahatlıkla kesebilen Ball Lightning Miner erkenden Shaper ve Elder gibi bossları farmlamada oldukça iyi bir build. Oyun tarzı diğer build'lerden biraz daha farklı olsa da hızlıca alışabilir ve rahatça currency kasabilirsiniz. Yalnız hatırlatmakta fayda var. Heist Ligi'nde Ball Lightning bir damage nerf yiyecek. Ancak arkadaki videoya dikkat ettiyseniz Hydra'yı yalnızca üç link kullanarak kestim. İhtiyacımızdan çok daha fazla damage'e zaten sahip olduğumuz için bu nerf muhtemelen çok bir şey ifade etmeyecektir. Üçüncü ve son build'imiz hızlı map farmlamada en iyi build'lerden birisi olan Flicker Strike Berserker. İlk oynadığınızda biraz baş ağrısı yapabilir ancak alıştıktan sonra Flicker Strike oyundaki en eğlenceli skill'lerden biri haline gelecektir. Öyle ki bazen yalnızca sağ tıka basılı tutarak map'in önemli bir kısmını temizleyebiliyorsunuz. Single target damage'ı biraz düşük olsa da lig başında hızlı farm için en uygun build'lerden birisidir. Silah tercihimiz Flicker Strike için gerekli olan Frenzy Charge sustain'ini sağlamak için Terminus Est olacaktır. Her kritikte Frenzy Charge vermesi sayesinde single target'ta bile rahatça Frenzy Charge'larımızı sustainleyebiliyoruz. Belt olarak damage için Belt of Deceiver birçok melee build'de olduğu gibi bizim için de iyi bir seçenek olacaktır. Dilerseniz Life ve Resistance olan Rare bir Belt de kullanabilirsiniz. Bot seçimine gelince tercihinize göre Atziri Step'te, Darkrai Vectors'te güzel bir seçim olabilir. Artı bir Frenzy Implicit'i gerekli değil ancak bulabilirseniz oldukça işe yarar bir bonus olacaktır. Glove slotunda verdiği Assassin's Mark on Hit ile Power Charge Generation sağlayan Oscar bir numaralı tercihimiz. Kalan rare'lerde ise Life ve Resistance'larımızı toplayıp Ring ve amuletlerde Added Physical Damage to Attack statına öncelik veriyoruz. Skill tree'miz sol tarafta başlayan bir crit build'i olduğumuz için biraz dağınık olacaktır. Sol kısımda Life, Crit ve Damage'ları toplayıp yine yoldaki Life node'larını alarak sağ taraftaki Sword Crit cluster'ına doğru gidiyor, yukarı doğru Akrobatik ve Phase Acrobatics alıp ekstra Frenzy node'larını da alıp etraftaki life'ları toplayarak bitiriyoruz.
Gem linklere gelince main skillimiz Flicker Strike, Multi Strike, Brutality, Rage, Melee Splash ve Melee Physical Damage olacaktır. Defans için Enduring Cry ile Cast When Damage Taken artı Immortal Call setup'ını kullanıyoruz. Aura olarak Pride ve Precision, Buff ve Extra Frenzy Generation için Blood Rage, kısa süre D P S boost sağlaması için Berserk, Single Target'a yardımcı olması için Vaal Double Strike, Brutality, Melee Physical Damage ve Fortify dört linkini kullanıyoruz. Ayrıca yine Single Target'ta Attack Speed buff'ı vermesi için Ancestral Protector totemi, bossları yüzde on health'te teklemesi için de yanına Culling Strike ekliyoruz. Keystone olarak Attack ve Spell Dodge için Acrobatics ve Phase Acrobatics kullanıyoruz. Enduring Cry'ı instant yapmak için de Call to Arms'ı alıyoruz. Eğer Enduring Cry'ı skill barınızda mouse bir tuşuna atarsanız hem yürüyüp hem de sürekli Enduring Cry kullanabilirsiniz. Bu yalnızca Enduring Cry için değil, hemen hemen tüm buff skill'leri için geçerlidir. Ancak instant olmayan bir skill koyarsanız sizin sürekli yürürken durmanıza sebep olacaktır. Bu yüzden yalnızca cast time olmayan instant olan skill'leri kullanın. Ascendancy'ye geldiğimiz zaman Flawless Savagery, Rite of Ruin, Crave the Slaughter ve Aspect of Carnage tüm damage ihtiyacımızı karşılamamızı sağlıyor. Flicker Strike Berserker defans olarak çok iyi bir build olmasa da hız konusundaki en iyi buildlerden biridir ve özellikle orta ve yüksek tier maplerin başlarında çok sorun yaşamadan hızlıca farm yapmanızı sağlayacaktır. Tek eksi yanı bossing konusunda pek iyi bir build olmamasıdır. Bu yüzden bu build'i yalnızca mapping'de kullanmanızı tavsiye ederim. Ancak tabii ki yeterli yatırımla birçok boss'u da kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Heist Ligi için starter build'lerini tanıttım ve videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlara geri bildirim ve önerilerinizle birlikte hangi build'lere başlayacağınızı yazın ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.